Sevgili Ahmet Orhan. Arapça kökenli olan isminiz Ahmet, övülmüş ve övülmeye layık olan, beğenilmiş, Allah'a şükreden anlamına gelmektedir. Hazreti Muhammed'in isimlerinden birisidir. Saf suresi altıncı ayette geçmektedir. Kendinizden eminsiniz, başkalarından akıl almak yerine kendi bildiklerinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. İsminiz sizi ciddi düşünen, sorumlu ve istikrarlı bir kişilik yapıyor. Evinizin ve ailenizin güvenliğini önemsiyorsunuz. Çocukları seviyorsunuz ve ebeveyn olarak adil ve anlayışlısınız. İyi bir iş muhakemesine sahip olmanıza rağmen sorun yaratmayı sevmediğiniz için işlerinizde agresif değilsiniz. Diplomatik ve incelikli tavrınız insanları rahatlatan sevimli bir yapınız olduğu için halkla ilişkilerde herhangi bir pozisyonda başarılı olursunuz. Sabırlı, kibar, anlayışlı ve duyarlı olduğunuzdan dolayı insanları etrafınızda toplayabilirsiniz. İnsanlığı ilgilendiren toplumsal konularda ve gönüllü işlerde hizmet ettiğiniz mevkilerde etkili olursunuz. Dürüst ve sorumluluk sahibi olsanız da hayatınızda en önemli zayıf nokta kendinize güven ve inisiyatif eksikliğinizdir. Bu da işleri ertelemenize ve sorunlarla yüzleşmekten kaçınmanıza neden olur. Türkçe kökenli olan isminiz Orhan, şehrin yöneticisi ve hakimi anlamına gelmektedir. Dışarıdan aldığınız enerjiyi içinizde saklıyorsunuz. Dışarıya kapalısınız. Bu da sizi biraz bencil gösteriyor. Fazla duygusal olduğunuz için kıskançlığa da yatkınsınız. Sevdiklerinizi çok sahiplenirsiniz. Ama yine de kendi istekleriniz ağır basar. Empati yetenekleriniz pek gelişmemiştir. İnatçı yönünüz bazen insanları sinirlendirecek noktaya ulaşır. Başarılı olmayı arzu edersiniz. Azimle çalışır ve istediklerinizi elde edersiniz. İnsanların hayranlıklarını kazanmak isterseniz ve takdir edilmek hoşunuza gider. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Gizemli bir kişiliğiniz var. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Sakin ve durağansınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz.
İsminiz sizi felsefi ve yaratıcı, hızlı düşünen biri yapıyor. Müzik, sanat ve dramaya yatkınsınız. Bu konuda eğitim alırsanız başarılı olabilirsiniz. Öz bilinciniz, haksızlıkla karşılaştığınızda kendinizi rahat, his, rahat hissetmenizi engelleyebilir. Ayrıntılardan ve monotonluktan hoşlanmıyorsunuz. İlginizi çekmezse başladığınız işi bitirmekte zorlanırsınız. Okumaktan, açık hava aktivitelerinde huzur ve rahatlama yaşamaktan zevk alır, doğanın güzelliklerinin tadını çıkarırsınız. Çok bireysel ve bağımsız birisiniz. Kendi düşüncelerinizin içinde yaşıyorsunuz. Arkadaşlarınız sizi samimi ve çekici bulup bulamayacaklarını bilemezler. Mutsuz veya hayal kırıklığına uğradığınızda karamsar ve huysuz olabilirsiniz. Yanlış anlaşılmış ve takdir edilmemiş hissedebilirsiniz. Başkaları sizden yardım istediğinde hayır demekte zorlanırsınız. İnsanlar cömertliğinizden dolayı sizi takdir ederler. Ahmet ve Orhan isminizin ortak özellikleri. Epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Hayatın maddi anlamına oldukça önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Maddiyat sizin için her zaman ön plandadır.
Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.